Tır geliyor.
Hı, geldiler.
Şey tır diyorum.
Araba geliyor. Tank.
Zırhlı araç.
Tank. <laughs>
Sudan gelecek.
Tara tara.
Mermi bitti.
Bitirdiler.
Kimi? Neyi? Nasıl? Ne zaman?
Bittiler. <laughs>
Şimdi kaldırdı biri.
3 kişi var burada. 2 baydım.
Birini öldürdüm. Leş gelmesi lazım.
2 baygın var. Kaldıramaz diye düşünüyorum. Bir kişi var hayatta. Arka temiz.
Sana mı deniyor?
Hmm.
Enemies ahead!
Çatı 2 kişi. İkisi de bitti.
Bir tane mi fişek vardı?
Arabanın içinde çanta var. Abi şu arabayı ben bir çekiyorum.
İki taneydi adamda.
Bir tane mi vardı? Bir tane mi vardı?
Ben çekeyim şu arabaya. Şöyle ben çekeyim. Benim o suçlu olduğumu sanmayın.
Ela bu seninle dalga mı geçti, ben mi yanlış duydum?
Bak gel yerini ben söyleyeceğim.
Ben bir bakayım çocuklar, ben bir bakayım Fatma Nur, Egehan, ben bir bakayım. Sonra sizin ne ihtiyacınız olursa veririm, olur mu?
Ya he he he. Tabii tabii he.
Abi baksana.
Şimdi benim bir taktiğim var, fişek taktiği. Fişeğin altına geçince fişeği alamıyorlar. İlk önce ben alıyorum.
O zaman biz de altına geçelim.
Ha?
Gelmedi ki hiçbir şey.
<laughs>
Ya
Egehan.
hepsini aldım.
Ya üç seviye kaskı ben çıkardım.
Egehan, Egehan ben sana çanta verdim ama. Bana 3 yelek verir misin?
Üç seviye kaskı ben almadım. Çiçek de yok.
3 yeleği kim aldı? Gürkan abi?
M249 verir misin?
Ben bilmiyorum, ben bir şey görmedim.
Birisi aldı.
Lütfen hadi lütfen ne olur ne olur lütfen hadi.
Tamam bak yeleğimi atıyorum. Bak yeleğim bu.
MK var burada. Gürkan abi 3 yelek sendeyse kar 98 veririm.
Yeleğim bu.
Emin misin?
Yo.
E kimde 3 yelek? Ege?
Hadi hadi bin bin bin. Sendeki yelek
Ege
İkinci yelek bende
kaç?
3 yelek senden çıkarsa var ya.
bak. Bakın bakın.
2.
Ha, tamam daha ne istiyorsun?
M249'u ver.
Ya canımı toplayayım. Ben bir canımı topluyorum. Sıkmayın lan. Yeter Allah'ım ya. Bana 556 lazım. 556 atar mısınız? Yok. Adam nerede? Bak.
Girin bakayım.
Bak. Hemen hemen
M249'u ver kurtarayım.
gireceğim.
Püh sana.
Yok işte basmadım aslında. Ya. Neredesin? Ben onlara bir kere.
He, bitirirsin kesin. Zor biraz. Ege ama.
Abi geçeyim.
Bekle de bir cam basam.
Abi geçeyim. Burası bayıldığımda
Tutun tutun tutun.
Gel gel buraya gel.
kaldırmayın. Bir tane fişeğini at.
Ya Fatma Nur, Egehan niye merdivenin başında tutmuyorsunuz?
Ya bir seviye kaskımı.
Egehan'a bakıyorum merdivenin sonunda beni bekliyor ya.
Aa, üç seviye kaskımı aldı ya.
<laughs>
Aşağı atladı.
Cem Caner abiyle sana set attım diyor.
Ne 60?
Bebişim ne güzel bakıyordu. Ne güzel bakıyordu.
Allah ben bok yedim hacı. Uuu, hepsi geliyor.
Bomba sallıyorum.
Hepsi bitti lan.
Hay maşallah. Bomba. Ha tamam.
Bok yedik dedik, adamların ağzına sıçtık ya.
Kendi adına konuş. Şimdi değişti.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Oldu mu şimdi?
<laughs> Gülme sakın.
Niye gülüyorsun ya? Niye gülüyorsun ya?
Yani Allah Allah, sesim böyle komik diye yani. Ne yapayım ben?
Mortal Kombat'tan kaçmış gibi. <laughs> Oo, aynı oldu ha. Hatta daha güzel oldu.
Ben su tabancası buldum.
<laughs>
Bana anca onu veriyormuş. Küçüksün sen dedi.
Dipçik M4.
M4 de lazım. <laughs> Dipçiyi boş ver.
M4 dipçik. <laughs>
Ben normalde açmıyorum sesimi.
Hmm.
Sen varsın diye açtım.
Açma zaten <laughs> başka.
<laughs> Sis bastı.
Vallahi. <laughs> Sis bastı da hemen önünü göremiyorsun sen de ya.
Ah. M'ye basmıştım da oradan şaşırdım. Göremedim önümü. Ne oluyor ya?
Caner abi <laughs> ben bu sesle sana yürürüm yalnız.
Ben bir şey göremiyorum.
<laughs> Lan dolu burası. Yanda araba var. Burada adam var.
Gördüm. Bu bir şeyler geliyor. Sana buggy geldi. Arabayı patlatacak. Mermi lazım mı? <laughs>
Bir tanesi ağacın dibinde orada. Soldaki ağaca geçti.
Gördüm, gördüm. Gördüm.
Tut lan şunu. Hadi aslanım.
Of, çok güzel öldü.
Allah.
Selamünaleyküm.
<laughs> Araç sesi duydum sanki.
He? Aa, araç.
Aynen.
Nerede oğlum gitti?
Gitti ya sağda.